Teknomer Mühendislik Limited Şirketi, Gazi Osmanpaşa Üniversitesi Harita Mühendisliği Öğretim Üyeleri ve Geomatics Grup ortaklığında Tokat Teknopark A Ş bünyesinde kurulmuştur. İnsansız hava araçları tasarım, üretim ve işletimi amacıyla kurulan Teknomer Mühendislik Limited Şirketi, yakın hava fotogrametrisi ve güvenlik için havadan görüntü almayı sağlayan multikopterin üretimiyle faaliyetlerini sürdürmektedir. Multicopter Multicopter projesi, insansız hava araçlarının haritacılık sektöründe kullanılması amacıyla Doçent Doktor Ömer Yıldırım, Yardımcı Doçent Doktor Tekin Susam, harita mühendisi Mehmet Kocamanoğlu ve Ar-Ge sorumlusu Alper Ak tarafından tasarlanıp hayata geçirilmiştir. Multikopterin T M G O serisi dört, altı ve sekiz motorlu olmak üzere üç farklı versiyonu bulunmaktadır. Uluslararası arenada havadan görüntüleme teknolojilerinin her geçen gün hayatımızda kendini hissettirmesi ve bu teknolojinin haritacılık sektöründe de kullanılabilecek olması Teknomer'e ilham kaynağı olmuştur. Multikopterin kullanım alanları. Yakın mesafe görüntüleme sistemine sahip multikopterin mühendislik, araştırma, çevre koruma, güvenlik, arama, kurtarma, basın yayın ve istihbarat amaçlı olmak üzere çok yaygın bir kullanım alanı bulunmaktadır. Sade ve kolay kullanılabilen multikopterle kısa sürede ortofoto, sayısal arazi modeli, nokta bulutu gibi harita ürünleri elde edilebilmektedir. Multikopterin özellikleri. Manuel veya tam otomatik kullanım özelliğine sahip on beş kırk beş dakika arası uçabilen, planlanan rotaya göre görevini yapabilen, yer istasyonundan anlık olarak rotası izlenebilen multikopterler, kendisi için tanımlanan güvenlik sınırlarını aşması durumunda kendi kendine eve dön komutu vererek güvenli bir şekilde iniş yapabilmektedir. Haritacılık amaçlı uygulamalarda on ila yüz metreden izin alınması durumundaysa bin metreye kadar yüksekliklerde çalışabilen, kendi etrafında veya istenen bir obje etrafında üç yüz altmış derece dönerek görüntü alabilen, havada oyalanma ve istenen yükseklikte kalabilme yeteneğiyle multikopterler haritacılık ve güvenlik sektörüne apayrı bir yenilik katmıştır. Türkiye'de üretiliyor ve geliştiriliyor olması, amaca uygun yeni tasarımlar üretme ve bakım onarım açısından kullanıcılara ekonomi ve avantaj kazandırmaktadır. Multikopterlere kızılötesi, termal, gece görüş ve benzeri özellikli kameralar takılarak özel üretimler de yapılabilir.